Yılın büyük aşkı nihayet itiraf edildi. Aşk iddialarını sürekli yalanlayan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un yeni aşka yelken açması sosyal medyanın gündemine oturdu. Bir süredir devam eden Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç'un arasındaki aşk dedikoduları ikilinin yeni yıl tatilini Alaçatı'da birlikte geçirdikleri haberleriyle yeniden alevlenmişti. Çeşme'de gözlerden uzak tatil yapan sevgililerin fotoğrafları çekilince Demet Özdemir cephesinden itiraf geldi. Özdemir, "Evet fotoğraflarımızın çekildiği doğru, yeni yılın aşk bombası dersiniz artık" dedi. Bu sözlerin ardından Özdemir'in arkadaş olduğu Koç'un eski sevgilileri Yağmur Tanrısevsin ve Zeynep Koçak'ın ünlü oyuncu Demet Özdemir'i Instagram'dan takip etmeyi bırakması gözden kaçmadı. Geçtiğimiz yıl bir eğlence mekanı çıkışında birlikte görüntülenen çift çıkan aşk dedikodularını yalanlamıştı. Sürekli birlikte vakit geçirdikleri konuşulan çiftin Çeşme'de 3 gün tatil yaptığı ortaya çıktı. Geçtiğimiz haftalarda koronavirüsü atlatan Oğuzhan Koç, aşk dedikodularının ardından sosyal medya hesabı üzerinden yaşadığı birlikteliği güzel bir sürecin arifesindeyiz sözleriyle anlattı. Bu sefer aşk itirafı Oğuzhan Koç'tan geldi. Şarkıcı Oğuzhan Koç, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla oyuncu Demet Özdemir'le birlikte olduğunu açıkladı. Koç, konuyla ilgili sadece iki insanı ilgilendiren bir konu, kimseyi daha fazla meşgul etmesin diye açıklamak istedim. Daha önce yazıldığı gibi olmasa da şu an Demet'le güzel bir sürecin arifesindeyiz ifadelerini kullandı. Oğuzhan Koç yaklaşık 4 yıllık birliktelik yaşadığı oyuncu Yağmur Tanrısevsin'le yollarını ayırmasının ardından aşka küsmedim, aşka küsülür mü hiç, hayat devam ediyor açıklamasını yapmıştı. Demet Özdemir rol arkadaşı Can Yaman'la ilişkisini noktaladıktan sonra adı Kerem Bürsin, Kaan Yıldırım ve Murat Boz gibi birçok ünlü isimle aşk dedikodusuna karışmıştı. Özdemir, uzun zamandır biter, zamanla durulur diye düşünüp sustuğum, hakkımda çıkan asılsız haberlerle ilgili sizi biraz meşgul edeceğim şeklinde başladığı açıklamasında, her defasında şaşkınlıkla okuduğum, bazen üzüldüğüm, bazen çok güldüğüm haberlerin son bulması adına sizinle bu duygumu paylaşmak zorunda hissediyorum. Benim de herkes gibi, herkes kadar sohbet ettiğim, dost olduğum erkek arkadaşlarım, onlar dışında da karşılaştığımda merhabalaştığım tanıdıklarım var. Size göre 3 günde bir sevgili değiştirip başkalarıyla berabermişim gibi görünsem de uzun zamandır bir ilişkim yok diyerek çıkan haberlere sitem etmişti.
Güzel oyuncu o açıklamasında yoğun bir tempoda çalışıyor, ara verdiğimde tatil yapıp arkadaşlarımla vakit geçirip herkes kadar hakkım olan hayatımı yaşamaya gayret ediyorum. Ve artık tanımadığım, sadece merhabam olan ya da dostum olan insanlarla sevgili olarak anılmaktan çok yoruldum. Sorularınızı her zaman güler yüzle, sevgiyle cevapladım. İşinizi yapıyordunuz. Aynı şekilde sizler de aynı saygıyla yaklaştınız yüz yüze her geldiğimizde. Arda kalan zamanda da sizlerden tek ricam emin olmadan, araştırmadan hakkımda haber yapmamanızdır. Çok bir şey istediğimi düşünmüyorum, anlayışınızı bekliyorum. Sevgiler ifadelerini kullanmıştı.